Öğrencilerinden biri Mevlana'ya sormuş. Efendim, bu dört kapı meselesini anlayamıyorum. Bana anlayabileceğim bir lisanla anlatabilir misiniz? Mevlana da ona cevaben, bak karşı medreseyi görüyorsun. Orada dersini çalışan dört öğrenci var. Hepsi rahlelerine eğilmiş. Dördünün de ensesine tokat at, sonra gel sana anlatayım demiş. Öğrenci medreseye gitmiş, karşılaştığı ilk öğrencinin ensesine tokat atmış. Tokatı yiyen öğrenci ayağa kalkıp daha kuvvetli bir tokatla Mevlana'nın öğrencisini yere yıkmış. Tabi Mevlana'nın öğrencisi tokadı yemiş, geri dönecek ama hocaya itaat de var. Karşılaştığı ikinci öğrenciye tokat attığında tokatı yiyen öğrenci ayağa kalkmış, şöyle tam vuracakken vazgeçmiş, yerine oturmuş. Öğrenci üçüncüye de bir tokat atmış. Tokatı yiyen oturduğu yerden şöyle bir yukarı bakmış. Daha sonra çalışmasına devam etmiş. Dördüncü ise tokadı yemesine rağmen hiç oralı bile olmamış ve çalışmasına devam etmiş. Öğrenci Mevlana'ya dönmüş, olanları anlatmış. Mevlana da işte sana istediğin örnekler demiş. Karşılaştığın birinci kişi şeriat kapısını geçememiş biriydi. Şeriatta kısasa kısas olduğu için tokadı yiyince kalktı, aynısını iade etti. İkincisi ise tarikat kapısındadır. Tokadı yediğinde tam kalkıp sana tokadı iade edecekti ki tarikat öğretisinde sana kötülük yapana iyilik yap sözü aklına geldi. Onun için döndü ve yerine oturdu. Üçüncü marifet kapısındadır. İyiliğin ve kötülüğün sadece Yaradan'dan geldiğini bilir. Mevlam bunun için hangi iblisi görevlendirdi diye şöyle bir yerinden yukarı bakıp çalışmasına devam etti. Dördüncü ise hakikat kapısını geçmiştir. İyinin ve kötünün tek sahibinin olduğunu bilir. Onun için dönüp bakmamıştır bile.